Herkese merhaba arkadaşlar. Gaziantep Fenerbahçe karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Bugün bayağı olaylar, olaylar, olaylar. Biliyorsunuz bir hakem skandalı var. Zaten hepimiz biliyorduk da bunun açığa çıkması bekleniyordu. Oldu. İlerleyen dönemde de kulüplerdir, oyunculardır, herkes inşallah açığa çıkacak. İnşallah Türk futbolu bu e, pisliklerden temizlenecek diye tüm umudumuz bu şekilde. Ee, arkadaşlarım bu konu hakkında bir fikir beyan edecekse etsin, yoksa maç hakkında fikirlerini alayım.
Var mı fikrin?
Ya bu bitmez ki. Bunu temizlersin, yarın bir gün başkası gelir.
Ya ben
Yani şey bitmez. Ee, adam ölür de şekil değiştirir.
bunu çözemezler diyorsun yani. <laughs> Anladım.
Bir tane replik vardı ya.
Başka gelen de bunu yapar diyorsun.
İşte fikirler ölmez de şekil mi değiştirir diye bir replik vardı.
Anladım.
Öyle bir şey yani. Bugün Atilla gider, yarın Matilla gelir.
Ya ben şöyle düşünüyorum açıkçası. T F F bir rakam verdi, hatırlamıyorum. üç yüz yetmiş tane mi hakem dedi? Kaç dedi?
beş yüz yetmiş bir hakemin üç yüz yetmiş yok üç yüz yetmiş biri bahis şeyi var, hesabı var.
beş yüz yetmiş bir. Tamam. Bu bence bunun şeffaflaşması için T F F kardeşim birazcık delikanlıysan bu üç yüz yetmiş bir hakemi açıkla. Hangi maçlarda nelere bahis almışlar bunları açıkla. O maçlar bence tekrarlanmalı. Adalet açısından söylüyorum. Artık hangi maçlarsa orasını bilmiyoruz.
Bu bu sene değil ki, bu beş senelik olay kanka. Ta nereye?
Kaç senelikse ben onları da bilmiyorum. Detaylarını tam bilmiyorum. İnşallah hem hakemlerin isimleri açıklanır ki bir daha yapmaya yemez. Bazıları için söylüyorum. Hem de hangi maçlar olduğunu açıklansınlar. En azından bu seneki maçlar varsa tekrar oynansın, tekrar edilsin. Adaletli bir şekilde olsun. Fenerbahçe için de, Beşiktaş için de, Galatasaray için de bu şekilde düşünüyorum.
Doğru.
Ee, aynı zamanda şöyle bir fikrim var. Benim gözümde hem bu maçın hem önümüzdeki hafta Galatasaray Trabzonspor ve Fenerbahçe Beşiktaş maçı için büyük şüpheler oluştu. Artık yabancı hakem gelmesi şarttır. Ya da bu hakemler kimse bunlar açıklanmalı, şeffaflığını yitirmiştir. Bundan sonra maçları güvensiz bir şekilde izleyeceğim. İnşallah bir hata olmaz diyorum. Ee, yapımda ve e, emeğe geçen kim varsa bu şike bahis olaylarında Allah belasını versin diyorum. Yapmayın. Şurada bir keyfimiz var. Onu da içine etmeyin. Adaletli birlik istiyoruz. Teşekkürler.
Sungur, senden direkt maç skoru alayım, hatta ikinizden de geçelim maç işine isterseniz, uzattık.
iki bir Fener alır.
Fener'in kötü oynayışı göz önünde bulundurulursa bu maç berabere diyorum.
Ben de Fenerbahçe'nin her şey açık olduğunu düşünüyorum. Bakacağım, izleyeceğim. Ee, teşekkür ederiz. Maç içindeki aksiyonlarla devam ediyoruz. Aa, sıyırdı. Gol! Gol!
Allah'ım!
Gol En-Nesyri, işte bu çok güzel, çok güzel. Deplasmanda böyle hızlı bir başlangıç çok önemli Fenerbahçe için. Şimdi sadece kapatmak lazım. İsmail ve Edson orta sahasına aşırı derecede güveniyorum şu anda. O yüzden gol yiyebileceğimi çok zannetmiyorum. Kendimiz rakibimiz ama. Bizim rakibimiz kendimiziz. Salaktan bir gol yeme. Aptallık yapma, maç sende.
Benim gözümde mi problem var yoksa En-Nesyri mi attı bu golü gerçekten?
Kesin offside'dır. Yok lan hiçbir şey.
Offside'lık mı?
Faul yok mu hoca?
Direkt.
Allah Allah, En-Nesyri atmış abi. Şaşırttı lan beni.
La eline atmamış bile ya.
Faslı çocuk.
Var.
Oh be, çok güzel oldu biliyor musun? Çok önemli deplasman.
Bedava gol yedik. Maçın başında oldu, çok kötü oldu.
Ya Skriniar geliyor oradan iki kişi arasından kafayı vuruyor. Siz mal gibi. Oo pasın krallığına bak
Çok iyi.
Atamadı.
ya.
Çok iyi.
Oo pasa bak ya.
Çok iyi. Çok iyi.
En-Nesyri ya.
Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe bu oğlum. Fenerbahçe bu. İşte bu, aferin size. Susturun. Hiçbir şekilde onlara motivasyon vermeyin. Hırs vermeyin. Acaba mı dedirtmeyin oğlum bu maçta. Tertemiz galibiyet bekliyorum.
Bir şey diyemiyorum ya.
Fener'in en iyi maçı olabilir mi son dönemlerde?
Vallahi belki de bu sene içindeki en iyi maçı P S V maçından sonra.
Size Fenerbahçe'de değişik, size soruyorum. Fenerbahçe'de değişen bir şey var beyler. Sizce nedir? En önemli etken nedir?
Bence şu an Fenerbahçe ön alan, ön alan baskısını özellikle çok iyi yapmaya başladı. Özellikle Mourinho döneminde geride bekliyordu biraz daha. Şimdi ön alan baskısından top kapıp çok fazla pozisyon bulabiliyor ki Alvarez de bence iyi top kapıyor. Bilmiyorum, beğeniyorum. Ya şu En-Nesyri'ye bile gol attırıyorsanız tamam abi olmuş demektir.
Sumur, senin öngörün var mı?
Şu eşek bile gol atıyorsa.
Senin öngörün var. Fenerbahçe'de bir değişiklik var. Benim teorimi tahmin edebilecek misin?
Ve İsmail Yüksek de çok öne, ön alan baskısı yapıyor.
Şöyle de ipucu vereyim.
Doğru yapıyor.
Fenerbahçe'de yıllardır bu yok.
İnanç.
Fenerbahçe ilk Fenerbahçe'nin ilk defa on biri belli beyler. Fenerbahçe'nin kağıt üzerinde, yani maçtan önce on birini ben tahmin ediyorum direkt. Ve aynı şekilde çıkar.
Ya ben
Hepsi de öyle.
doğru on bir olduğunu da düşünmüyorum. Arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyorum. Bence Fenerbahçe'nin orta sahasında iki yönde oynayabilen dinamik bir oyuncu lazım.
Kim?
Edson Alvarez ve İsmail ikilisiyle bu işin ilerleyeceğini düşünmüyorum.
Hayır oğlum, şu anda Fenerbahçe'nin on biri bu.
Evet, şu anda bu.
Yani ne her maçta bunu çıkıyor, anladın mı? Fenerbahçe önceden bir hafta bununla oynar. İlk, diğer hafta üç tane oyuncu değişir, beş tane oyuncu değişir. Fenerbahçe on bir hiçbir zaman belli değil son üç dört senedir. Bu sene belli. Bu hoşuma gidiyor benim. At şunu da bitsin maç ya. Kırılsın artık ya. Lütfen ya. Ya lütfen ya. Ya lütfen ama ya.
Çok tehlikeli.
Ben gol sandım da Asensio atamadı.
Abi üçtü ya. Resmen üçtü. Hep böyle kaçırıyoruz üçü ya. Tamam, bokunu çıkarma işte ya. Allah'ım bu Archie'nin bu gevşek hareketleri beni öldürüyor ya. Çok iyi lan.
Oğlum sapla lan.
Arkanda.
Sapla lan.
Vur oğlum ya.
Vursana lan.
Ya vallahi çıldıracağım artık ya.
Vursana lan.
Lungoyi'ye mal diyorsunuz ya.
Ne de de bir malmış harbi ha.
Abi hep böyle tepiyoruz, yavaş ya, yeter artık. Taç al bari. Çıktı.
Hadi Fener şu üçü bir at hele.
Oğuz.
Oğuz hadi.
Oğuz.
Ha. Hadi kale boş.
Ne olur şu üç. Ne olur artık üç olsun.
Ha at artık at. Gol.
Ne olur üç olsun artık ya. Ya bitmiyor maç ya.
Yok abi. Antep beceriksiz de sizinkiler de ayrı mal ya.
Kör dövüşü ya.
Talisca baba bir tane hediye vermez misin bize? Şu Beşiktaş maçına şöyle bir gözdağı vermez misin?
Bir gerildi, bir topu kesiyor.
Gözdağı! Talisca! Ta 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 ta!
Aferin lan vallahi billahi ya, bıktım ya. O atamıyor biri, o atamıyor üçü, sonunda girdi de biz de rahatladık kardeşim.
Sungur geliyor.
Hiçbir bok olamazsınız da. Talisca ama iyi girdi biliyor musun bak. Girdi dört şut çekti hemen tıklattı bir tane.
Kanka zaten bu adamdan şu anda sadece vur baba. Sadece vur. Hani senin şutun etkili, başka bir şeyin etkili değil. Vur. Bitti.
Abi ama harbiden klas kalıcı.
Oğlum.
Adam o kadar yapamıyorsun, edemiyorsun, fiziği kötü falan diyoruz. Buldu muydu yapıştırıyor abi.
Çok güzel gol.
Büyük kalite.
Zor, zor açı.
Çok büyük kalite, çok büyük bir klas. Affetmiyor bunları.
Kardeşim Talisca topun başındaysa zor açı diye bir şey yok. Açar. Zoru da açar bu.
Maçı da bitirdi diyebilir miyiz?
Çok şükür.
Vallahi şükürler olsun ya.
Çok şükür.
Vallahi çok şükür ben de bunaldım kardeşim. Antep'ten bekliyorum atamıyor. Fener'den bekliyorum atamıyor. Aferin ya. Şükür ya.
Kanka bir saattir üçü bekliyorum ben. yirminci dakikadan beri üçü bekliyorum. O boşlukları değerlendiremediler ya. Bir göstersene şu pozisyonu.
Ya makaslamamış, sarı bence doğru.
Yo arkadan bir görelim. Kırmızı ya, kırmızı.
Net. Net kırmızı.
Bileğe basmış, görmemiştim evet.
Ya adamın bir de aşiline basıyor kanka.
Ben dedim. Bak.
Şu an Talisca çıkarsa şaşırmam.
Bak of. Öldü. Tamam Talisca gitti iptal. Talisca iptal.
Benim canım acıdı ya.
Bak bak adam. Ya orada elini kolunu.
İnşallah bir şey yoktur ya. İnşallah bir şey yoktur. Abi yani böyle bir giriş yok ya. üç sıfır öndeyiz. Ya adama böyle bir giriş yapıyorsun. Sen profesyonel değilsin abi. Sen insan da değilsin. Ya bu kasti bir harekettir ya.
Ya o da isteyerek yapmamıştır bence de.
Ayıp ya. Ayıp ya. Kanka üç sıfır yeniliyorsun.
Şanssızlık olmuş.
Dakika seksen beş. Böyle bir giriş yok. Kusura bakmasın. Etik fair play'e uymaz bunlar.
Bu kırmızı karta dönmesi lazım. Var müdahale etsin.
O kırmızı zaten canım.
Kırmızı kart, varın karı şeyi doğru.
Gidiyor, gidiyor bile zaten.
Onu tartışmaya gerek yok.
Gidiyor bile.
Ben anlamamıştım. Arkadan açıyı verince direkt yani bileğe giriyor, net kırmızı.
Bak zaten müdahaleyi yaptı. Müdahaleyi yaptıktan sonra Talisca iki tane daha taklattı. Şöyle şöyle yaptı. Tamam ben orada gördüm.
Oğlum çok fena esnemiş bileği ya.
Oğlan ölüyor dedim ya.
Kesin bir ay yok en az.
Of.
Kanka esnemeye baksana bile tam aşile basıyor.
Oo.
Of.
Benim canım acıdı ya. Geç.
Şu Talisca'ya bir tane ver hele.
Bir şey diyeyim mi? Bence dört bitecek bu maç ya.
Şu Talisca'ya bir ver hele. Vur lan. Vur, hak ettin sen bugün. Vur. Adam ya.
Of.
Adam ya adam ya işte.
Of. Of. Baba.
Talisca ya.
Beşiktaş. Beşiktaş geliyoruz.
Gel. Gel ha gel.
Arkadaşlar affedersiniz yani bir e, zararlı madde içiyorum. Talisca'nın golüne tepki, tepki vermedim ama ya ben bu bize ters tepiyor aslında ama
Geliyoruz derken hangi anlamda dedim ben onu anlamadım. Ya hayır şeyi soruyorum. Geliyoruz Beşiktaş dedin ya, hangi anlamda dedin onu?
gel Talisca'yla geliyoruz diyorum ben. Tabii ki ahlaklı bir şekilde söylüyorum bunu. Asla şey yapmam yani öyle şeyler. Çok güzel gol attı.
Vallahi temiz. Ben Talisca'yı çok beğendim. Talisca demek ki ilk on bir oyuncusu değilmiş.
Bu çocuğu dakika altmışta al oynasın. Dakika yetmişte al oynasın.
Yüzde yüz, yüzde yüz katılıyorum. Bir de En-Nesyri'den sonra hani anladın mı?
Hah. Bitti abi. Şu çocuğa bak ne oynadı ya bugün.
Maşallah.
Ayağına bugün altıncı gelişi topun ikisi gol.
Müthiş.
Üçü de kaleye isabet.
Abi gerçekten şöyle bir durum var. Bu adam futbolu güzelleştiriyor ya.
Güzel güzel güzel.
Gerçekten bak biz arkadaşlar Talisca girene kadar saçma sapan kör dövüş izliyorduk. Adam bir girdi bize böyle jeneriklik goller izletiyor. Hani futboldan gerçekten keyif veriyor.
Evet.
Müthiş bir kalite. Fenerbahçe'ye de ben yakıştığını düşünüyorum. Ama dakika altmıştan sonra arkadaşlarıma katılıyorum. Maça doksan dakika oynadığı zaman fizik gücü çok yetersiz kalıyor. Sonradan girdi daha etkili.
Peki Beşiktaş maçına Talisca ile forvet çıkma işi.
Bak bu çocuk ilk on bir çıkarsa sıkıntı ama Tedesco'yu tebrik ederim. Sıkıntıyı gördü. Baktı Antep boşluk veriyor. Biz de bitiremiyor. Bana bitirici biri lazım dedi. Talisca'yı sürdü.
Doğru bu arada.
Aa attı.
Ama abi
Doğru.
Oyunu okuyacaksın abi. Hoca helal olsun.
Ama şu maça bir Jhon Duran'ı beş dakika izleyip bir gol atıp moral de verdirebilirdim mesela.
Olabilir. Abi adamlar çok açık veriyor. Çok kötüler. Fener bitiremiyordu. Yoksa şu an bugün bu maç yemin ediyorum belki on sıfırdı.
Bak mesela Talisca girmeden iki sıfırdı ya. Hani onu çok riske atabilecek bir şey değildi. Ama üç olsaydı Jhon Duran alırdı bence.
Talisca da kilitlenmiş bak. Dedi siz bana faul mü yapıyorsunuz dedi. <laughs> Hemen bazı bakışı bir görün dedi.
Şuna bir
Ederim Fenerbahçe'yi. Hemen kısaca konuşup geçiyorum. İnanılmaz bir maçtı arkadaşlar. Fenerbahçe gerçekten o kadar güzel oynadı ki şehvetle izledim. Bugün belki de dokuz on sıfır bitebilecek bir karşılaşmaydı. Bitiremediler. Şanssızlardı. Ben çok sevdim Fenerbahçe'yi. İnşallah bize karşı böyle oynamazlar haftaya diyorum. Bir gözümüz korkmadı değil açıkçası. Ee, sizi dinliyorum goller. Ben çok keyif aldım maçtan.
Evet o zaman ben de kısaca konuşayım. Şimdi dostlar maçtan önce bakıyorsun. Yani rakip takım taraftarı olarak kendi adıma konuşuyorum. Antep diyorum çıkışta şöyle böyle bir takım son maçlar hep kazanıyorlar. Burak Hoca vesaire derken bambaşka bir maç bekliyorduk. Bugün Fenerbahçe hem savunmada hem hücumda o kadar çok doğru işler yaptı ki. Ben yani burada sıkıla pıkıla maç izledim. Müthiş bir maçtı Fenerbahçeliler için. Gerçekten tebrik ederim. Ee, alnınızın akı gibi mi ne diyorlardı? Öyle bir şey diyordu. Helal bir üç puan. Ee, güzel bir maç izlediğinizi düşünüyorum. Biz de tereddütsüz tebrik ediyoruz. Helal olsun. Ne diyeyim ki?
Fenerbahçe'm, canım, ciğerim, her şeyim. Senden sadece şu Beşiktaş'ı da yen. Şu hafta üçlü üçle kapat. Başka bir şey istemiyorum. Bu taraftarı zaten arkana almaya başladın oyununla. Derlisin, toplusun, ciddisin, disiplinlisin. Savunmanı çok hoşuma gidiyor özellikle. Onu ortaya atlamamam lazım. Ama bunların anlamlaşması için Beşiktaş'ı yenmen lazım ki o zaman bizi inşallah nazar değmese kimse tutamayacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Kanala abone olursanız çok çok seviniriz. Sağ olun, var olun. Teşekkürler, hoşça kalın.